beş bin yıllık tedavi. Bu arılar şifa dağıtıyor. Gözle zor görülen arı iğnesi dertlerine deva oldu. Evet, e, arı iğnesi birçok şikayetlere iyi geliyor biliyorsunuz. Bursa'da da arı iğnesi yoluyla tedavi edilen hastalar beş bin yıllık yöntemle sağlığına kavuşuyormuş.
Evet. Şimdi nedir onu söyleyeyim. Birçok kişi söyler.
Evet, buyurun.
Abi arılara yakın duralım. Evet, bir iki tanesi soksun ama tehlikeli de <laughs> olabilir.
Heh, eyvah. Evet.
Niyeymiş? Romatizmalar gitti derler.
Romatizma.
Bak şimdi.
Diz bel ağrısı derler.
Evet, çok güzel.
Evet.
Bu ağrıları hakikaten tedavi ediyormuş. Ee, mesela bizim bir tanıdığımız var. Ee, romatizmaları var. Rahatsız oluyor ama e, yani yazın öyle bir ortamda bulunmuş, en az üç defa arı sokmuş bunu.
Hmm.
Tabii. Ee, Allah muhafaza, tabii bir şey yok. Ee, arı zehri e, iyileştiriyor diyorlar.
E tabii artık kremlere de arı zehrini ilave ediyorlar ya, evet.
Romatizmalarım, ha evet, yani benim e, romatizmalarım iyileşti, bu sene çok rahatım diyen e, arkadaşlarımız var.
Ay. Ama şimdi böyle de kim bilir insanın canı da ne yanar ya.
Kork hem de nasıl, yani öyle böyle değil.
Ama şifa olacaksa tabii.
Bana da bana da bir defa beni de ısırdılar.
Eyvah, beni de beni de kolumdan İzmir'de.
Erzincan'da ay şuradan şu şu boynumun kökünden bir ısırdı var ya, sanki mermi sıktılar.
Evet. Evet.
Sonra o tabii iğnesi de orada kalıyor ya, onu cımbızlar aldılar çıkardılar.
Hı hı.
Sonra bazı şeylerle falan yavaş yavaş kendime geldim yani.
Evet.